Köy pazarından merhaba. 29 Eylül'deyiz. Eylül ayı bitmeden hemen Eylül ayı köy pazarı fiyatlarını çekmek istedim. Yine bir perşembe günündeyiz. Hava yağıyordu, şu an açıldı neyse ki. Bakın şöyle pazarı tekrar göstereyim. Küçücük bir pazar burası. Azıcık tezgah var. Hatta şuradan başlayalım. Domates 12, biber 17. Şu kırmızılar 15 mi abi?
Değil abi.
Ha, 17, tamam.
Onlar 17. Şu üç, şurası 17.
Bu biber ne kadar kilosu?
Bu hafif acı. Şu ikisi 15 lira. Şurası 17 lira.
15, tamam. Kabak 10,
28, 18.
28, 18.
Üzümler 12.
Evet.
Şeftali 15.
Üzüm 12, şeftali 15'miş.
Ne dedin sen?
Elma ne kadar?
10 lira.
Elma da 10. Salatalık?
15.
Salatalık da 15. Şimdi ilk tezgahı bitirdim. Hemen şuraya geliyorum. Havuç ne kadar abi?
Havuç 7 lira.
7. Limon?
Limon 15.
15. Börülce? Börülce miydi bu ya? <laughs> Bunun adı börülce miydi anne? <laughs> Börülce miydi bu? Börülce ne kadar?
25.
25. Üzüm? <clears throat> 14.
20, 14. Beyaz üzümü var.
Kapya?
20.
20. Bu da mı 14?
14.
Kabak?
Kabak 10.
Güzel. Salatalık?
15.
Domates?
12.
12. Domates 12.
Kabak 10 lira.
Bazı yazanları sormuyorum canım. Patatesle soğan ne kadar abla?
Patates 9, soğan 8.
Patates 9, soğan 8,5'muş. Şu domates aynı mı bununla?
8 lira 12 lira.
8, 12. Hemen şurada da bir patates soğan var. Ne kadar soğan?
9 lira.
O kaç? 9. Patates?
8 lira.
8. Şu küçükler?
7 lira. Patates ne kadar Kadriye bu?
7.
8 lira.
Patlıcan ne kadar?
Patlıcan 10 lira.
10. Kırmızı soğanlar? 7. Şunlar da 7'ymiş. Bir kilo mu onlar abla?
Bir kilodan fazla var abla.
Ne kadar?
10 lira.
10 lira. Bizim bahçede de var. Şu an ufak ufak çıkmaya başladı. Börülce ne kadar?
Börülcenin hepsi 20.
20.
Mandalina 15 lira.
Zeytin? Zeytin?
Zeytin de 15 lira.
15. Üzümü de sorayım.
Üzüm 20.
Üzüm 20. Merhaba. Ne kadar abi salatalık?
13 lira.
13 şey. Semizotu?
Çifti 5 lira.
Çifti 5. Ne kadar?
Çifti 5 lira.
Çifti 5. Ha, tamam.
Hepsi 15, hepsi 15 lira.
Bu da 15. Şuradan yufka alırız büyük ihtimal ama buraya neyse şöyle hızlıca bir gireyim ya. Şöyle peynirleri çekeyim.
Kilosu ne kadar bunların abi? Şu ne?
70 lira.
Bu ne adı?
Yaprak peynir.
Yaprak peynir 70. Bu?
60.
60. Bunlar ne oluyor? Çörek otlu, tamam. Zeytinler, şu ızgara olan, bu benim en sevdiğim, 70. Bir de şu yeşili sorayım. 60. Siyahlar 50'den başlıyor, tamam. Arkamdaki tezgaha geldim. Domates 8, patlıcan 10. Biber ne kadar? 15. Biber 15. Dolma biber de 15. Kabak 8. Fasulye 20. Barbunya 25. Börülce 15. Acı biber 15. Kereviz 10. Havuç 8. Turp 8, limon 15. Kilosu 7, 5. Tamam, 7, 5. Salça? Salçayı da soralım.
80 lira kilo.
80.
Bamya bitti, en son ablaya veriyorum.
Bu böyle ne kadar?
40 lira.
40.
80 kilosu.
Pul biber? Tamam, bu yarım kilo.
O 50 lira.
50, tamam. Teşekkürler. Hemen buraya geliyorum. Domates 12 lira. Börülce ne kadar abi?
Börülce 20.
Börülce 20. Biberler 20. Dolmalık da 20. Kapya?
Kapya da 20.
20. Limon da 20. Bir arkasındakine geldim. Lahana 5 lira. Biber ne kadar abla? Biber? Biber? 15. Havuç 4. Şu kabak? Kabak ne kadar?
7 lira.
7. 13 lira pembe domates. Şu domatesler 9. Üzüm 10 ve elma 5 lira. Arkada bir meyve şeyi var. Nar ne kadar abi? 10. Erik? Bu da mı? 15, 10. Kavun? 5. Şeftali? 10. Üzüm?
15.
15. Bu benim en sevdiğim. <laughs> Bu?
O da 15.
15. Bu cennet elması, cennet hurması. Ne? 10. Domates ne kadar abi? 8. Salatalık?
15.
15. Biber?
15.
15. Tamam. Sağ ol. Son meyve sebze tezgahındayım. Patlıcan ne kadar abi?
10 lira.
10. Biber?
Biber 20 lira.
20.
25.
25. Şu küçükler?
35.
35. Fasulye?
25.
25.
30.
30. Patlıcan ne kadar?
15.
15. Salatalık?
15.
Bakın ne kadar taze salatalık ve patlıcan. Üzüm? Üzümün kilosu ne kadar?
7
Üzüm ne kadar abi?
15.
15.
Limon 20.
Limon 20.
Domatesler 15.
Domates 15. Tamam. Burayı söyledik. Sebze tezgahlarının hepsi bitti. Şurada bir soğan patates var. Hatta göstereyim bir dakika. Şöyle soğan patates var. Oraya da çekeyim. Bakın soğan 7. Şu soğan 10. Patates 10. Şu da 7. Karpuz ne kadar abi? Kilosu
Karpuz ucuz ya, 5 lira.
5. Kavun?
Kavun da 5.
Kavun da 5'miş. Bir de şöyle bir şey çerez falan filan tezgahı var. Şu arkada giyim kuşam var işte. Şu önümdeki iki tane kamyonda da hani böyle temizlik malzemeleri bilmem ne satılır ya, onlar var. Şurada bakın bir oyuncakçı var. Süt mısır var. Şu peynir zeytin tezgahından burada da var. Pazar bitti. <laughs> Arabanın yanında da bir tezgah gördüm.
Şimdi abi.
Hemen sorayım.
Şimdi ben vereceğim. 4 kilo şey. 40 lira.
Ne kadar abi şunlar? O şey nektari değil değil mi?
50-60 lira vereceğim sana.
Şeftali o.
Şeftali, eski şeftalilerden.
Aa, ne kadar kilosu?
10 lira.
Patlıcan?
10 lira.
Domates?
10 lira.
Hep 10. Elma?
10 lira.
Fasulye?
10 lira.
10. <laughs> Tamam.
Ne alırsan 10 lira.
Tamam, teşekkürler. Biber ne kadar?
Biber 15.
Biber 15. Bahsettiğim şey her şey olan <laughs> kamyonlardan biri. Mesela pirinçleri soralım. Ne kadar abi kilosu?
25-30.
25-30. Bu da mı?
O bal da 30 lira, Osmancık
Tamam. Şey mercimek 25.
25.
Fasulyeyi de soralım.
30.
Tamam. İşte bildiğiniz ürünler var şöyle. Biraz gezdikçe başka yerlerde görüyorum. Mısır ne kadar abi?
4 tane 10 lira.
4 tane onlar.
Nar 15 lira.
Bu köyde hep nar ağaçları olduğu için pek alan olmaz. Bunun adı neydi? Kızılcık mı? O ne kadar?
20 lira poşet.
20. Bu da 20, 30, 50, 10, 10, 15.
10, 15.
<laughs> Tamam, teşekkürler. Elma ne kadar? 5. Bir de şurada bir meyve tezgahı var. Oraya da hızlıca gidiyorum. Ve bu sefer gerçekten pazar bitti. Şöyle. Bir dakika. Muz ne kadar abi?
Muz 26.
26.
7 lira galiba.
Üzüm?
Üzüm 13.
13. Armut?
15.
Bu ne kadar? İkisi farklı herhalde.
Aynı aynı.
Aynı. Tamam. Şeftali?
15. Şey 13 pardon.
13. 7,5'muş. Elma ne kadar? Aynı mı? Elma da 10 lira. Şurada yine bir tane peynir zeytin standı var. Şurada böyle giyim kuşam şeyleri görüyorum. Burada incik bincik her şeyin olduğu bir yer görüyorum. Ve pazar bitti.
250.
Zeytinyağı da 250.
5 kilo.
5 kilo evet.
Gerçek deri. Akseki.
Ne kadar kilosu?
O çok tezlenmiş. Bakın adına. Tezlenmiş derken? Keskin biraz.
Akseki? Ne kadar kilosu? Bakayım.
90 lira.
90.
Tamam kesmene gerek.
Ezine'de tire ezine varmış.
Tamam.
Ne kadar kilosu?
Gerek yok zaten. Al, şey yapma.
Ne kadar kilosu? Ezine'nin?
Ondan 130 lira abla, 120 liradan yaparım. Tamam, ondan iki kalıp çıkarsana.
130 120.
40 lira, 35 lira.
Bu da bakın 40'mış. Biz 35'i alıyoruz.
Yarım kilo yap.
Bu benim en sevdiğim <laughs> zeytindir bu arada.
Bu senenin zeytini.
Teşekkürler. Peynir ve zeytini de aldık. İhtiyaçlarımızı bitirdik. Gidiyoruz. Zaten pazarda da göstermediğim tezgah kalmadı. Eylül ayındaydık. Yani Ekim ayı köy pazarı fiyatlarında görüşürüz. Bay bay.